Herkese selamlar dostlar. Ben Hakan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir dostlarım. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün dostlar Minecraft'ta bir mod tanıtım videosuyla karşınızdayım. Şöyle göstereyim. Vanılla Plus Tools modu. Bu mod dostlar Minecraft'taki kazmayı ve küreği birleştirip daha hızlı ve daha güçlü bir şekilde kullanmamızı sağlıyor. Daha pratik bir mod. Özellikle Survivor'da getirisi çok büyük bir mod. Bugün bu modun tanıtımını yapmaya çalışacağım sizlere ve aynı zamanda nasıl kullanıldığını göstermeye çalışacağım. Umarım sizler için yararlı bir video olur. Haydi hemen başlayalım isterseniz. Şöyle gösterdim. Mesela bir tanesini alayım. Şöyle alalım. Hatta bunu almayayım. Bunu alayım. Bir de bunu alayım şimdilik. Ve modumuzu değiştirelim. Mesela şimdi elimde kazmanın birleştirilmiş hali ve küreklerin birleştirilmiş hali var. Gördüğünüz gibi üçlü üçlü kazıyor. Ve bu hızı mesela demir elmasa doğru artıyor tabi. Normal şeyde olduğu gibi. Düz bir şekilde de kazarsam en fazla üçlü olacak şekilde kazmaya devam ediyor. Bu mod sayesinde dostlar Survival'da çok hızlı bir şekilde kasılabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde evinizi oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda mesela hamura da yapalım. Şöyle biraz aşağı kazayım ki taşların olduğu kısım açılsın. Şöyle mesela taşları açalım. Gördüğünüz gibi. Bu kazmalar sayesinde de çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde maden yapabilirsiniz. Atıyorum elmas ararken çok hızlı bir şekilde elmas bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha birkaç kazmada çok büyük bir yeri açabildim. Ve bir de bunun yapım aşaması var dostlar. Nasıl yapıldığını da göstereyim sizler için. Şimdi bunun için Game Mode 1'e geçmem lazım. Aslında çok da zor bir yapımı yok. Fakat Survival'da belki biraz zorlayabilir. Buradan bir çalışma masası alayım. Çalışma masasını koydum dostlarım. Ve buradan geliyorum. Aletler kısmından mesela kürek mi yapacağım? Elmas olanı yapalım mesela. Şöyle 3, 4, 5, 6 diye bütün şeyleri alalım. Ve buraya geliyorum. Hepsini koyuyorum böyle bu şekilde. Hepsini koymam lazım.
Ve hepsini koyduktan sonra, yani bütün boşlukları doldurduktan sonra bize bir tane bundan veriyor. Gördüğünüz gibi. Yapımı biraz zor, biraz kolay. Artık zorluğu veya kolaylığı size kalmış ama yaptıktan sonra bütün işlerinizi çok büyük ölçüde kolaylaştıracak Survival'dayken. Evet dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Eğer videolarımı seviyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Beni bu şekilde destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.